8 yaşındaki Narin Güran'ın Diyarbakır'da öldürülmesine ilişkin davaya bugün de devam edildi. Ve 15 sanık ikinci kez bugün hakim karşısına çıktılar. Bugünkü dava nasıl geçti? Bununla ilgili hemen ana haberde bir bağlantı yapalım. NTV bölge temsilcisi Nizamettin Kaplan karşımızda. Bugün duruşmada neler oldu Nizamettin?
Seda, öncelikle duruşma şu anda devam ediyor. Gün içerisinde tanıklar dinlendi. Bugün mahkeme salonuna hem jandarmadan hem de bölgede görev yapan Dicle Elektrik Kurumu'nda görevli personeller getirildi ve burada ifadelerine başvuruldu. 7 tanık dinlendi ve bu tanıklara özellikle Narin Güran kaybolduktan sonra bölgede yapılan arama çalışmaları sırasında tutulan tutanaklar soruldu ve bunların yanıtları alındı. Sabah saat 10'da başlamıştı duruşma. 17. Asliye Ceza Mahkemesi'nde devam ediyor. Mahkeme heyeti iki kez ara verdi ve sonrasında da duruşma hala sürüyor. Şu anda peki neler oluyor? Şu anda avukatların savunmaları var. Tanıkların ifadelerinin ardından avukatlar savunmaya geçti. Aslında verilen aranın hemen ardından ilk önce savcı mütalasını açıkladı. Bugünkü duruşmayla ilgili mütalasını açıkladı ve tutuklu sanıkların tutukluluk hallerinin devamını talep etti. Ardından da avukatlar söz aldı. Onlar şu anda savunmalarını yapıyorlar. Bu savunmalar bittikten sonra mahkeme heyeti yine muhtemelen kısa bir ara verecek ve ardından da kararını açıklayacak. Toplamda 6'sı tutuklu, 15 sanık yargılanıyor bu davada ve bunların içerisinde 3 tane suça sürüklenen çocuk var. Tüm sanıklar suçluyu kayırma suçundan yargılanıyor ve hepsi hakkında 3 aydan başlayıp 5 yıla kadar çıkan hapis cezası isteniyor. Narin Güran davasında suça sürüklenen çocuklar yargılandığı için bu ikinci dosyada mahkeme duruşmayı kanuni zorunluluk nedeniyle kamuya kapattı. Dolayısıyla biz basın mensupları da izleyemiyoruz. Sadece avukatlar, sanıklar ve tanıklar bu duruşmada yer alıyor ve dediğim gibi şu anda tanıkların ifadelerinin ardından avukat savunmaları devam ediyor ve muhtemelen de birkaç saat içerisinde mahkeme heyeti bugünkü duruşmayla ilgili kararını açıklayacak.